Değerli hocam, sıradaki sorumuz hem öğrencilerimizin hem de velilerimizin sosyal medya hesaplarımızdan sıkça bizlere ilettiği bir soru. Cevabını sizlerden dinlemeyi çok heyecanla bekliyoruz. LGS'de 7. sınıfın önemi.
Hocam ben öncelikle 7. sınıfın öğrencilerinin biraz ruhsal durumundan bahsetmek istiyorum. 7. sınıf öğrencileri biraz ergenlikle çocukluk arasında sıkışmışlık yaşıyorlar. Hatta eğitimci bir arkadaşın şöyle bir benzetmesi olmuştu. Çok hoşuma gitmişti. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Ne tam olarak tırtıllar ne de tam olarak kelebekler demişti. Gerçekten öyle. Yani bir yandan uçmak istiyorlar ama eski alışkanlıkları buna izin vermiyor. Peki nedir bu eski alışkanlıklar? Bunlardan birincisi hocam yazıları yeterli görme. İkincisi ise zaman yönetimi yapmadan soru çözme. Bunları biraz açmak istiyorum Gönül Hocam. Yazıları yeterli görme. Şimdi yazılarla LGS'yi biraz karşılaştırmak istiyorum. Yazılılar kazanım sorularıdır. LGS soruları ise kazanım artı yeni nesil ama yeni nesil ağırlıklı bir sınavdır. Yazılılarda gidiş yollarından puan alabilir öğrenciler ve çeldiriciler yoktur. Açık uçlu sorular vardır. LGS'de ise çoktan seçmeli bir sınav ve çok güçlü çeldiriciler vardır. Ben de bir soru yazarı olarak yeni nesil soru yazarken Gönül Hocam öğrenci gibi düşünmeye çalışırım. Mesela çeldirici bir şık koymak istiyorsam onlar gibi işlem hatası yapıp şıklara çok güçlü çeldiriciler koyuyorum. Bunu Milli Eğitim'de yapıyor. Tekrar yazılılara bakarsak yazılılarda senaryosuna göre değişiklik göstermekle birlikte genelde 10 civarı soru vardır ve 40 dakika süresi var öğrencilerin. Yani bir soruya 4 dakika süre var. Ama LGS'ye baktığımızda 20 soru en fazla 50 dakika süre ayırabiliyorlar. Yani bir soruya en fazla 2,5 dakika süre ayrılabiliyor. Yazılı şube ortalamalarına baktığımızda 60-70 arası olduğunu görüyoruz. Ama LGS Türkiye ortalamasını geçen de sizinle konuşmuştuk hocam. 20 üzerinden 5,6 2025 LGS ortalamamız. Bunu 100 üzerinden düşünürsek 100 üzerinden 28'e denk geliyor. Yani daha zor bir sınav olduğunu buradan da görebiliyoruz. Ben burada öğrenci ve velilerimize şunu söylemek istiyorum.
7. sınıfta yazılılar evet çok önemsenmeli ama kesinlikle yeterli görülmemeli. Peki şimdi herkesin aklında şöyle bir soru olabilir. Yani yeterli görmeyip ne yapılmalı hocam? O zaman hemen bunlara da geçelim isterseniz. Birincisi, düzenli ödevler dışında öğrencilerin rutin soru bankaları olmalı ve bu soru bankaları öğrencinin seviyesine göre seçilmeli. Mesela şöyle çeşitlendirilmeli aynı zamanda. Mesela öğrencinin 3 tane soru bankası olacaksa, kitabı olacaksa kaynak kitabı, bunlardan birincisi etkinlikli ya da konu anlatımı dediğimiz tarzda bir soru bankası olmalı. İkincisi kazanım soru bankası olmalı. Üçüncüsü ise öğrencinin seviyesine uygun yeni nesil bir kaynak olmalı. Şimdi seviyesine uygun kısmı çok önemli. Çünkü hocam mesela çok zayıf bir öğrenciye eğer biz çok zor bir yeni nesil aldırırsak, yeni nesil kaynak aldırırsak öğrencimizin yeni nesil soru fobisi oluşmasını sağlayabiliriz öğrencide ve bu çok istemediğimiz bir durum. Bunun dışında çok iyi bir öğrenciye de çok kolay bir kaynak aldırdığımızda gereksiz bir özgüven patlaması yaşatabiliriz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Biz matematik röntgeni olarak her öğrencinin analiz puanına göre kaynak seçiminde bulunuyoruz. Bunun dışında ne yapmalı velilerimiz? Bunun dışında öğrencilerin 7. sınıftan itibaren artık düzenli olarak deneme sınavlarına girmesi gerekiyor. Çünkü burada sınıf, yani şube, okul, ilçe, il ve ülke bazındaki sıralamaları artık görmemiz gerekiyor. Bunun dışında ne var? Üçüncüsü de şöyle. 7. sınıfı eksiksiz kapatmalılar. İnanın Gönül Hocam, 8. sınıf 7. sınıftan daha kolay. Bununla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Özellikle ikinci dönem havaların ısınmasıyla birlikte öğrencilerin motivasyonu düşebiliyor ya da okula devamsızlıklar artabiliyor. Hiç istemesek de yani bazen öğretmenlerin de motivasyonu düştüğü için son konular işlenmeyebiliyor. Peki son konular ne Gönül Hocam? Son konular geometri konusu ve biz geometrinin ne kadar LGS'de önemli olduğunu geçenki konuşmamızda sizinle konuşmuştuk hocam. O yüzden biz 7. sınıfın ikinci dönemi özellikle öğrencilerimizin eksiksiz kapatmasını istiyoruz. Hiç eksikleri kalmasını istiyoruz. Peki 7'yi bitirince ne yapıyoruz? Matematik röntgeni olarak 7'yi bitirdiklerinde MR geometri analizimizi yapıyoruz. Yani öğrencimiz 8. sınıfa başlamadan önce alt sınıflardan geometri ile ilgili hiç eksikleri kalmadan 8. sınıfa öğrencilerimizi geçirmek istiyoruz. Ben yine bununla ilgili bir şeye değinmek istiyorum. Bazı özel okullar ve bazı eğitim kurumları 7. sınıfın ikinci dönemi direkt LGS konularına başlayabiliyorlar. Birinci dönem 7'nin tüm konularını işleyip ikinci dönem hemen LGS konularına başlayabiliyorlar. Ben bunun çok yanlış olduğunu düşünüyorum. Çünkü 7. sınıf çok detaylı bir şekilde ilmek ilmek işlenmeli diyebilirim Gönül Hocam. Ki 8. sınıfta rahat edelim. Şimdi bu birinci kısımdı. Yani uçmak istiyorlar, uçamıyorlar, eski alışkanlıklar dedik. Birinci eski alışkanlığımız yazıları yeterli görmeydi. İkincisi ise zaman yönetimi yapmadan soru çözme. Şimdi öğrencilerde şunu çok yaşıyoruz. Hocam 20 soru çözdüm, ders çalışırken 20'de 20 ya da evde deneme yapıyor kendisi. 20'de 20, 20'de 18, 19 bunları çok duyuyoruz. Ama gerçek denemelerde baktığımızda 20'de 10, 11, 12 buralarda kalabiliyorlar. Ve hep şunu der öğrenciler bize. Hocam bir 15 dakikam daha olsaydı hepsini yapardım. Hocam bir 20 dakikam daha olsaydı işte ben bu soruların şu kadarını yapardım. Bu bir bahane değil. Gerçekten öyle. Yani gerçekten biraz daha süre versek öğrencilerimiz bu soruları yapabilirler. Peki LGS'de bu kadar süremiz var mı? Yok. Peki ne yapacağız? Artık 7. sınıf öğrencisi olarak her öğrencimizin bir kronometre temin etmesi gerekiyor ve normal çalışırken kendisi süre tutarak çalışmalı. Peki bu süre ne olmalı? Tabii ki sorunun doğru çözülmesi önemli ilk başta. Ben 20 soruyu ne kadar sürede çözüyorum? 20 yeni nesil soruyu başlangıçta 90 dakika olabilir. Bunu her hafta hedefler vererek hadi gel haftaya bunu 85 dakika yapalım, sonra 80 dakika yapalım, 75 diye diye 7'yi bitirdiğinde hedefimiz öğrencinin 50 soruyu, 20 soruyu pardon hocam 50 dakikada çözebiliyor hale getirmektir. Benim söyleyeceklerim bu kadar hocam.
Değerli Elif Hocam, samimi, detaylı ve şeffaf cevaplarınız için çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu tırtıl benzetmesini bundan sonra bizler de sık sık kullanıyor olacağız. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam.